Yatır Ömer. Yatır Ömer.
Sen de Burak. Bravo Burak. Bravo oğlum.
İşte ya. Kademe bu ya.
Beyler bunu yapın.
Ömer. Ömer be. Ömer be. Ya koçum benim ya. La üstüne gidiyor kalecinin hepsi lan. Abi konuşun. Konuşun ya. Defans konuşun ya. Harikasın. Hadi Apo ya. Burhan gir gir gir. Burhan gir senin o. Harikasın oğlum ya.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ömer Faruk ve Veli Bey ile beraberiz. Öncelikle maçı sorabilir miyiz? Nasıl oldu?
Maç sert ama güzel bir maç oluyor. Kazanmak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya hazırız ve yapacağız da zaten. Başarılar diliyorum takım arkadaşlarıma.
Ömer Faruk iki maçta 4 gol attı. Neler düşünüyorsun?
Evet.
Bu maçta bir gol offside'dan sayılmadı.
Valla hedefimiz gol krallığı ligde. İnşallah hem şampiyon olup en iyi yerlerde olmak için mücadele ediyoruz.
Ahmetpaşaspor'un hedefi nedir?
Ahmetpaşa Spor'un hedefi her sene bir üst lige çıkmaktır. Şampiyon olmaktır. Başarılı bir sezon geçirmektir.
Hocam sizle devam edelim. Takımla ilgili gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Takımımız şu an iki maçta 2'de 2 yaptık. Üçüncü maçı da Allah'ın izniyle almak istiyoruz. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Pozisyonlar yakaladık. Gerek Ömer Faruk'un offside'dan sayılmayan golü olsun. İkinci yarıda skoru daha da arttırarak 3'te 3 yaparak yolumuza devam etmek istiyoruz. Karacaahmet maçına 3'te 3 yaparak gitmek istiyoruz.
O maç için neler düşünüyorsunuz hocam?
Grubumuzun şu ana kadar en diri takım olarak gözüküyor Karacaahmet. Biz de Karacaahmet maçına en iyi şekilde hazırlanıp o maçtan da 3 puan almak istiyoruz evimizde haftaya.
YouTube kanalıma neler söylemek istersiniz? Ömer Faruk ve siz, ilk önce sizden başlayalım.
Yayınınıza başarılar dilerim. Yani güzel yayınlar yapıyorsunuz.
Spor için ikinci amatörde böyle bir şey olması çok güzel bir şey. Biz geçen yıllarda 11 yıldır biz oynuyoruz. Süper amatörde de oynadı Ahmetpaşaspor. Birinci amatörde de oynadı. Herhangi böyle bize bir şey yapan olmamıştı yani yayın olarak vesaire bir ilgilenen olmamıştı açıkçası. Şimdi görüyoruz yayınlar olsun vesaire, Instagram'da olsun, sosyal medyada olsun. Bizi mutlu ediyor tabii ki futbola verilen önem. Teşekkür ediyoruz.
Ömer Faruk, sen neler düşünüyorsun?
Afyon'un en büyük spor kanalı olmanı istiyorum abi. Tek temennimiz bu yönde.
Çok teşekkür ederim.
Yıllardır tanıyorum zaten seni.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun inşallah senin de hakkında abi.
Evet. Sağ olasın, teşekkür ederim. Başarınız devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Kemal Çelik'le beraberiz. Kendisi bir YouTube fenomeni aynı zamanda. Kemal Oklu lakabıyla bilinen. Neler düşünüyorsun Karaaslanspor sen?
Valla abi öncelikle selamünaleyküm. Neler düşünüyoruz? Bu sene lige biraz kötü başladık. Yani o da normal antrenmansızlıktan bir de imkansızlıktan dolayı. Yani takımımız kendi imkanlarıyla geliyor buraya. Hiçbir yerden hani herhangi bir belediye, herhangi bir resmi kurumdan hiçbir şekilde hiçbir kişiden destek almadan geliyoruz. Kendi oyuncularımız, dışarıdan oyuncumuz yok.
Sponsor senin mi? Sen mi oldun?
Yani sponsor biz kendimiz elimizden geldiği kadar destek oluyoruz, yettiği kadar. O şekilde yani devam ettirmeye çalışıyoruz. Yani oyuncularımızın hepsi kendi köyümüzden. Yani antrenmansızlıktan da oluyor dediğim gibi.
Maddi durumdan dolayı şikayetçi oluyorsun.
Evet, yani maddi durum var biraz. Maddi durumdan yönelik biraz hakemler böyle taraf tuttuğu zaman kötü oluyor. Yani maç bazen doğranıyor işte. Yani o şekilde takımımız yani ilk yarıya kötü başladı ama ikinci yarı daha yeni yeni oturmaya başladı bakalım. İkinci yarı daha güzel bir performans sergileyeceğini düşünüyor yani.
Evet, sana diğer konumuza geçelim. Sen de ben gibi bir YouTuber'lık yapıyorsun. Ne düşünüyorsun bu konuda ilgili, hem spor hem YouTube nasıl gidiyor?
Evet, evet. Ya ben YouTube'u kendi şahsi adıma yapıyorum.
Sosyal medya.
Yani bu işi köyümüzün adına ilerletmeye çalışıyoruz. Yani köyümüzde bir sosyal aktivite olsun hiç değilse köyümüzün gençleri, abilerimiz, kardeşlerimiz hani bir aktivitesi olsun. Yani gelelim yensek de yenilsek de bizim için o önemli değil. Hani bir aktivitemiz olsun, köyde bir faaliyet olsun. Yani bunu üstümüze düşeni yapıyoruz yani elimizden geldiği kadar.
Bireysel olarak senin hedeflerin neler sporda ve gelecekte?
Ya sporda hedeflerimiz yani çok yöne afaki yüksek bir hedeflerimiz yok ama hani köyümüzü gururlandırmak işte köyümüzü bir yerlere getirmek, adını duyurmak. Yani bir üst lige çıkabilmek olursa, olmazsa da yani bu ligde top koşturmak en azından köydeki top oynayan abilerimizin, kardeşlerimizin hevesleri, hem heveslerini almış oluyorlar. Hem burada top koşturmuş oluyoruz. Hem spor olmuş oluyor. Güzel oluyor yani.
Biz de başarının devam ediyoruz. YouTube kanalıma neler söylemek istersin?
Vallahi YouTube kanalınızı takip etsinler. Felaket bir şekilde takip etsinler. Acayip.
Teşekkür ederiz. Başarının devam.